Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda en yakın arkadaşım Melisa Doğan ve ablam Ecem Çalhan'la birlikteyiz. Ee, çok merak edilen sorular vardı liseyle ilgili. Biz de lise tavsiyeleri adlı bir video hazırlayalım dedik. Çünkü okulların başlamasına çok az kaldı. Yeni dokuzuncu sınıflarımız olsun, herkes heyecan içindedir. Ne yapacağınızı da bilmiyorsanız biz de biraz fikir verelim dedik. O zaman uzatmadan hemen başlayalım. İlk konu başlığımız okulun ilk günü ne yapılmalı? Ne yapmalıyız? Okula girdik.
Okula girdik. Ee, ilk önce herkese bir heyecan. En önemlisi de sınıfın hangi katta olduğu galiba.
Aynen. <laughs>
<laughs> ee, sıralar.
Tanıdık var mı?
Ee, tabii devlet lisesinde ve temel lise olarak ikiye ayrıldığı için bu değişiyor. Ee, üst sınıflar e, özellikle yeni gelen dokuzuncu sınıflar için böyle takılmacalar olsun, şakalar olsun yapabilir. E, o yüzden biraz dikkatli olun. Siz önünüze bakın ve e, öğretmenlerinizi, sınıfınızdaki yeni insanları tanımaya çalışın bence.
Okula ilk girdiğinizde dokuzuncu sınıf olarak gözler üstünüzde olacak. Çünkü kim gelmiş, herkese bir merak konusu olacak. Öğretmenler bile dahil. O yüzden olabildiğinizce kendiniz olun. Yani fazla gözler üstünüze çekmeyin. Çünkü bir süre sonra yanlış bir görünüm elde edeceksiniz. Yani insanlar sizinle ilgili kötü düşünmemesi için. O yüzden olabildiğince doğru davranın. Sonra ne yapacaksanız yapın diyorum.
Kendinizi bırakın arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Etrafınızdaki insanları seçerken gözlemci olun. İlk bir ayda hemen kan kardeş falan bu şekilde olmayın.
Aynen.
Çünkü sonucunda farklı şeyler doğabiliyor. İleride pişman olabilirsiniz. Böyle olmaması için dikkat edin etrafınızdakilere.
Bir de şimdi lise arkadaşlığın temeli bence. Ortaokul falan hepsi genelde yalan. Lise cidden hayatınız boyunca beraber olacağınız arkadaşlıkları bulmanız için çok iyi bir yer. O yüzden tanıyın. E, hemen aa bu kız bana uyuyor, hemen arkadaş olmayın demeyin. Çünkü bir bakıyorsunuz bakamıyorsunuz. <laughs>
Bakamıyorsunuz çünkü o artık yanınızda olmuyor.
Ön yargı
Ee, kesinlikle kimseye karşı önyargılı olmayın. Ben e, çok şey yaşadım ama şunu söylemek istiyorum. İlk bir seneyi dolu dolu geçirin. Herkesi tanımaya çalışın. Ve e, tabii ki bunun yanında derslerinizi ihmal etmemeniz gerekiyor. Ee, öğretmenler de bazen zaten yaramazlık olsun, öğrencilerini seçmesini çok iyi beceriyor. Onda sıkıntı yok yani. Herkes birbirini tanımış oluyor bu şekilde. Ee, siz siz olun ama yani gerçekten kimse için değişmenize gerek yok. Ee, kardeşim de dediği gibi kesinlikle lisede arkadaşlığın, dostluğun temeli atılıyor. Ee, o yüzden e, çok fazla büyük adım atmayın, büyük konuşmayın. Kimsenin arkasından konuşmanıza gerek yok. Ee, özellikle e, size yapılmasını istemediğini başkasına <laughs> yapmayın.
Aynen. Bir de e, herkesin lisesinde geçerli bilmiyorum ama bizim lisemizde en azından dedikodular çok çabuk yayılıyor. Hani bir cümle söyleyin, öğretmen bile sizinle gelip dalga geçebilecek seviyede bir e, lise hayatımız oldu bizim. Hayatımız dedim iki sene daha. Bence e, kime ne dediğinizde çok dikkat edin. Tuvalette konuştuğunuza dikkat edin. Bir bakıyorsunuz kapıdan biri çıkıyor. Hani <laughs> hiç beklemediğiniz şeyler olabiliyor. Ummadığınız kişiler bile sizin şu an en yakın arkadaşınız bile olabilecek. Çünkü e, ön yargı cidden hiç yapmayın. Ben mesela Melisa ile biz hani sonuçta en yakın arkadaş olarak başlamadık. Biz bir senede bu kadar yakın olduk. Biz şöyle tanıştık zaten.
Aynen.
E, nakil gelmiştik ikimiz de ama benden sonra gelmişti Melisa. Ve e, Melisa'da arkadaşın yoktu galiba senin de. Hiç kimseyi tanımıyordun.
Tanıdık vardı birkaç kişi ama öyle çok şey yapmadım.
Ha evet. Ben, bende de vardı tanıdık ama sonuçta otuz kişinin içinde yine bir arkadaşınız olsa yine siz teksiniz sonuçta. Ben mesela şu an yakın erkek arkadaşlarım olsun, kız arkadaşlarım olsun ilk başta kavga ederek başlamışızdır ama çok güzel arkadaşlıklar edinin. Sizi üzecek ve bitirecek arkadaşlıklar edinmemeye çalışın bence. En önemlisi bu. Çünkü size okulu sevdirecek olan arkadaşlarınız. Hani dersimi seviyorum deyip giden yoktur bence lisede, <laughs> zannetmiyorum. O yüzden e, yani açıkçası Melisa'yı ben sınıfta görünce mutlu oluyordum. <laughs> Güne derste dinç başlıyorduk. Yani biz en azından birbirimize sahip olmamız bile bizi mutlu ediyordu derste tabii. O yüzden arkadaşlık konusunu az çok anladınız bence.
Bence de.
Ee, yani dikkat edin, her şeye temkinli olun. Kendinizi çok insanlar için değiştirmeyin. Bence en önemlisi de bu. Kendiniz olun.
Ee, şöyle bir şey de var tabii ki, hani en iyi arkadaşınız demek, onun için her şey yapmak demek de değil. Ee, bu kesinlikle sizin derslerinizi etkilememeli.
Aklıma bir şey geldi.
Tamam, severek gidebilirsiniz okula ama yine de e, bunu asla unutmayın. Çünkü ipin ucu kaçtı mı o karnelerde sıfırları görmeye razı olmalısınız arkadaşlar.
Aynen. <laughs> Öğretmenlerin gözüne girmek için. Bence her şeyi yapın, ben öyle söyleyeyim.
Ama birinci dönem zaten onu tanıyorsun. İkinci dönemde ondan sonrası geliyor.
Ya bir de şöyle bir şey var. En azından bizim okulda öyleydi. Eğer öğretmen senin gözünden çıkardıysa bitmiştir o iş. Bizim okulda öyleydi.
Dönüşü yok.
Yalnız çıkarttığı zaman kankasını da çıkartıyordu gözünde. <laughs>
Aynen yani. Ee, o zaman öğretmenler konusuna girelim. Öğretmenlere nasıl davranılmalı bunu da bir anlatalım. Öncelikle tabii ki de e, kuduruk olmayın derste yani. Çünkü e, dersi ne kadar dinlediğinizi gösterirsiniz, e, performans notlarınız o kadar şişecek. Sınavlardan kötü alsanız bile emin olun öğretmenler eğer sizi sevdiyse geçiriyor. Yani ben de öyle oldu en azından. Dersimi çalıştım, arkadaşlarımla eğlendim ama hiçbir şekilde ben öğretmenlerime karşı bir saygısızlık yapmadım. Hala da yapmam. Yani en sevmediğim öğretmeni de hiçbir zaman da yapmayacağım. Çünkü onlar size bilgi veriyor, sizin için çabalıyor. Onlar da sabahın köründe kalkıp size bilgi vermek için kalkıyor. Sevmiyorsanız da sevmiyorsunuz ama saygısızlık yapmamalısınız asla. Ben bunu öğrendim en azından yıllardır. Bunu uyguluyorum.
Kesinlikle. Sonuçta zaten dört sene beraber olacaksınız ve e, zaman o kadar hızlı geçiyor ki e, gerçekten ben özellikle bazı hocalara karşı önyargılı olduğum için çok pişmanlık da yaşadım. Çünkü e, bu önyargı arkadaşlardan çok e, müdüre kadar, okul müdürüne kadar geçerli oluyor. E, siz sadece iyi notlar almayı ve okulu rahat bir şekilde bitirmeyi, özellikle yaz tatili konusunda e, şu iki dönemi güzel kapatmaya çalışın. E, tökezleyebileceksiniz tabii ki. Sonuçta ortaokuldan liseye geçiyorsunuz. İlk sene tabii ki bocalayacaksınız ama e, toparlamanızın da çok fazla e, zaman almaması gerektiğini biliyorsunuzdur zaten.
Özellikle ilk haftalarda hocaların gözüne girmeye çalışmayın bence. Çünkü zaten isimlerinizi hatırlamayacak büyük ihtimalle. Ama sima olarak mutlaka hatırlar ve göz önünde bulunmak için ilk sıralara falan oturabilirsiniz mesela. Derslere sürekli katılmaya çalışın. Ee, Eksik kitap, defter veya herhangi bir gereci unutmayın. Sorularınız olduğu zaman da çekinmeden hani direkt sorun. Çünkü bu onların hoşuna gider zaten aynı şekilde ve derste kesinlikle konuşmayın.
Evet.
Aynen öyle.
Ee, öğretmenlerin size çok dikkat edeceğinden dolayı makyaj konusunda da oldukça dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü çok fazla göze batan bir makyaj yaparsanız öğretmenlerin gözünden de düşebilirsiniz.
Yani eğer illa yapacağım diyorsanız, ben bakımlı olmaya karşı değilim. Sonuçta e, insanlara bir saygınız olmalı, kendinize de bir saygınız olmalı. Tabii ki de e, bir çeki düzen vermelisiniz kendinize. E, bunu ama e, abartı veya e, yanlış göster göstererek yapmayın. Yani insanlar size baktığında makyaj yapınca hani kötü bir algı almamalı bence. Yani rimelinizi sürersiniz hafif bir şekilde. Dudağınızı nemlendirirsiniz. Gidersiniz bence en fazla. Yani en azından biz öyle yapıyorduk.
Kesinlikle, çünkü sonuçta okula kendinizi beğendirmek için gelmiyorsunuz. Ee, gerçekten bir süreden sonra benliğinizden çıkıyorsunuz ve bu karşı, karşınızdaki insanı özellikle hocalarla tartışma olsun çok fazla kötü yerlere götürüyor. O yüzden e, yapacaksanız bile zaten hani ben anlamıyorum sabah kalkıp nasıl yapıyorsunuz tabii onu da bilmiyorum.
Aynen.
Hayatımda hiç böyle bir şeyi başaramadım daha ömrümde yani. Ee, zaten sonuçta lisedesiniz. Dediğim gibi lise bittikten sonra hayat üniversiteye açılacak ve serbestsiniz. Yani ben mesela kendimi daha yeni buluyorum gibi. Ama lisede kesinlikle öğrenciliğinizi bence öğrenciliğinizden şaşmayın yani.
Bence de zaman, her şey zamanda yaşayın şimdi. E sonuçta üniversite hayatına geçtiğinizde istediğiniz kadar makyajınızı yaparsınız, süslenirsiniz, püslenirsiniz. Doğruyu yapın, siz derslerinize odaklanın.
Çok asosyal olmayın ama çalışmanız gereken sınavlara da bir gün önceden kesinlikle çalışmayın.
Aynen. Bizim yaptığımızı yapmayın.
Ee, ve bir şey söyleyeceğim. Hani sonuçta kardeşim de dediği gibi herkesin hayatında erkek arkadaş ve dost, çok yakın arkadaş rolünde insanlar olacak, hayatınıza girecek. Ee, ben yani çok fazla insan da bunu yaptı, ben de yaptım. Kendinizle konuşun. Ben bunu çok e, yani yıpranacağınız konulara çok fazla asılmayın demek istiyorum. E, günlük, özellikle günlük tutabilirsiniz. E, çünkü gerçekten içinizi dökmeniz gereken şeyin bence şu an liseye baktığınızda defterden başka hiçbir şey olmadığına eminim. Arkadaşlık ve dediğim gibi e, bu üzülmeniz gereken ya da kavga durumuna gelecek konulardan uzaklaşmaya çalışın.
<laughs> Aynen öyle.
Okulda böyle şeylere kalkışmayın. Çıkışa gel olayı kesinlikle olmasın, ben size söyleyeyim.
Aynen. Bir kere direkt öğretmenin gözünde bitiyorsunuz. Ben bunu söyleyebilirim.
Kesinlikle.
Benim çok arkadaşlarım başına geldi. Yani sonuçta siz okulda hani kız kavgalarına özellikle uzak durun. O kadar basitlik ki yani erkeklerin gözünde de düşüyorsunuz.
Kesinlikle.
Öğretmenlerinizin gözünde de hani sıfırsınız bence.
Çünkü e, atıyorum karşınızdaki gerçekten haksızdır ama siz ona bir e, haksızlığına karşı okul içerisinde bir davranışta bulunursanız ikinizin de yanacağını biliyorsunuzdur.
Aynen.
Çünkü gerçekten bu sizin üniversite hayatınızı da çok etkileyecek. O şu disiplin olayları bayağı sıkıntı ve tabii ki okula gelmemezlik yapmayın.
Gerçekten yoklamalarda işte arkadaşına uyup derse girmeme, öyle şeyleri kesinlikle.
Aynen öyle. Zaten
Yani en sevdiğiniz hocanızın bir kere yoklamadan kaldığınızı görsün, zaten o bile e, etkiliyor mesela. Yani gerçekten dediğim gibi lisenin ilk senesi bu. Kesinlikle sizin için göz önünde bulundurmanız gereken konudan bir tanesi.
ben şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlıkla ilgili. Sizi yoldan çıkaracak insanlarla asla, asla okul içinde bence muhatap bile olmayın. Çünkü eğer hocalar o kişi ne kadar kötü olduğunu biliyorsa, sizin de düzgün olup sonradan değiştiğinizi görürse o siz yine bitmiş bulun.
Gözünde bitirir aynı
Aynen.
Düşüyorsunuz.
Başımıza biz çok gördük yani neydi ne olan arkadaşlarımız var yani.
şekilde.
O yüzden e, sizi bozmayacak insanlarla takılın. Çünkü siz cidden çok etkileyecek eğitim hayatınızı. Çalışmak isteyen bir insan olacak. Diğeri onu yoldan çıkarmaya çalışacak. Çok yanlış. Ee, Allah'tan benim başıma öyle bir arkadaşlık gelmedi. Gelse de direkt bitirirdim. Size e, insanlara bence ne söyleme, söylemeniz gereken şeyi de çekinmeyin. Yani istediğinizi söyleyin. Çünkü sizden hiçbir şey yapamaz. Kimseden korkmayın. Kimse size hiçbir şey yapamaz. Ee, bence en önemlisi baskın olun. Okula ilk girdiğinizde e, bakışınızdan bile insanlar sizin nasıl bir e, eziklik demeyeyim de hani pasif mi? Yani anladınız bence. Hani o ezik görüntüsünü vermeyin. İnsanlar size bir şey söyleyemesin. Tabii bu kötü anlamda değil. Yani sizden korksunlar demiyorum ama size de en azından bir hakarette bulunamasınlar bence. O görünümü yaratmaya çok dikkat edin. Çok ince bir çizgi.
Şimdi sosyal medyadan bahsedelim biraz. Ee, biyo-, biyografinize kendi okulunuzun adını, kısaltmasını vesaire yazabilirsiniz. Böylelikle okulunuzdaki diğer insanları tanıma, görme şansına sahip oluyorsunuz. Ama tabii ki de bu gördüğünüz herkese ekleyeceğiz anlamına gelmiyor. Çünkü ek-, eğer herkesi bir yerden, sosyal medya hesaplarından eklemeye çalışırsanız bu sefer çok farklı bir, e, algı yaratabilirsiniz ve bu hoş olmaz. Okulda insanlar arkanızdan pek iyi şeyler düşünmez.
Lise itirafları, dedikoduları, öyle şeylere kalkışmayın.
Aynen. Dedikodu sayfaları.
O yüzden öyle şeylere çok meraklı davranmayın. Özellikle e, lisenin ilk dönemleri falan sıkıntı olabilir sizin için. Ve hani dediğim gibi tavrınızı gerçekten koymanız gerekiyor. Öbür türlü insanlar sizi aşağılamak isteyebilirler. Arkanızdan laf atmak isteyebilirler. Böyle şeylere kesinlikle izin vermeyin. Ortam yaratmayın.
Yani sizi kolay lokma zannetmesinler bence hiçbir şekilde. Ee, bir de şu var, e, sosyal medya hesaplarınızda neler paylaştığınıza dikkat edin. Çünkü insanlar söylemese bile dedikodu siteleri mutlaka sizden bu kötü şekilde bahseder. Kendinizi iyi tanıttıktan sonra e, bence her adımda insanlar sizi en azından olduğunuz gibi kabul edecek ve kötü düşünmez. Ben en azından böyle düşünüyorum.
Kesinlikle. Çünkü kendinizi birine benzetmenin size karşı hiçbir çıkarı olmayacağını bilin yani. E, kendiniz olun.
E, o yüzden işte paylaşımlarınız çok dikkat edin ki hocalarınız ekliyse bunu yapmak zorundasınız.
Aynen. Biz bütün hocalarımızı ekliyoruz mesela. Çünkü okuldan ayrılmamıza rağmen hala iletişimde olduğum hocalarım bile var. O yüzden önemli bence, hoca ilişkileri çok önemli.
Şu an tatildeyiz. Gece yatağa kafamızı koyduğumuz zaman ve elimize telefon aldığımız zaman bir bakıyoruz iki saat, üç saat takılıyoruz. Ee, ve tabii ki uyku düzeni. Bunu da aksatmayın diyorum. Ee, çünkü gerçekten okula ne kadar az uykuyla giderseniz derslerde de o kadar uyuyor oluyorsunuz. Bu da konuları kaçırmak demek oluyor.
Ee, ve şunu söyleyeyim, şimdi bizim son iki senemiz kaldı üniversite sınavına. Ben şu an tatilde olduğum için belki çok sık video çekebiliyorum ama şunu da söyleyeyim. Sonuçta ben de Melisa ile birlikte üniversite sınavına hazırlanmaya başlayacağız ve e, hazır senelerimiz varken biz değerlendirmek istiyoruz. Onu da şimdiden söyleyeyim, hani çok sık sık video atamayacağım tabii ki de doğal olarak. O yüzden bunu da açıklayayım burada.
Tabii ki de liseye yeni başlayanlarınız olacaktır kesinlikle ama e, kesinlikle her zaman için aklınızda bir hedefiniz olsun. Üniversite için hangi mesleği istiyorum, ben ne olmak istiyorum gelecekte diye bunu kendinize sürekli sormanız lazım. E, ve bu hedefe göre ona göre e, hareket edip kararlar vermeniz gerekebilir. Kendinizi sürekli sorgulayacaksınız, soracaksınız. Ona göre araştırmalar yapacaksınız. Gerekirse okuldaki rehber öğretmenlerinizle veya o konu üzerine ilgili olan bir öğretmeninizle de konuşup fikir alabilirsiniz. Aynı şekilde eğer seçeceğiniz bölüm hakkındaki kurslar vesaire varsa bunun için okul veya okul dışında kurs veya ders de alabilirsiniz. Kendinizi geliştirmiş ve e, ilerletmiş olursunuz.
Evet arkadaşlar, bizim lise tavsiyelerimiz bu kadardı. En azından e, belki kafanızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişizdir. Belki de az da olsa fikir verebilmişizdir. Umarım yardımcı olmuşuzdur. E, başka sorularınız varsa başka videolarda da yanıtlayabiliriz. E, teşekkür ederim yanımda olduğunuz için. E, lise hayatınızda şimdiden başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Umarım hayırlı bir lise hayatınız olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet, en sonunda en son bak böyle salın.
Kestik.
Ne dedim ilk?
Çoğuyla öp öp edindik. O yüzden ne ekledi başka söyleyeceğiz? Çıkacak. Ee, e, tabii ki de biz size çalışın falan diyoruz ama tabii ki de tabii ki de çok önemli.
Söyleyeceğim.
Çalışıyoruz.
Başaracağım bunu.
Bir dakika.
Ee, bir dakika, nerede kalmıştın? İnsan, abi konuşamıyorum.
Umarım ya umarım yardımımız
Anlayacağım.